Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş Malmö maçına hoş geldiniz. Umarım güzel, keyifli bir maç izleriz. Sizlere de keyifli tepkiler sunarız. Bugün Beşiktaş'ı ben sadece Rafa'yı, Gedson'u, Semih'i izlemek istemiyorum. Beşiktaş'ı izlemek istiyorum. Kasımpaşa maçındaki Beşiktaş'ı unutmak istiyorum. Çünkü çok kötülerdi takım olarak. Takım olarak iyi bir Beşiktaş istiyorum. Malmö bugün zaten topu tutmayı seven bir takım. Topla oynamayı seven bir takım. Ama Beşiktaş'ın da işte kontra ataklarını iyi yapan bir takım. Kontralarda da zafiyet gösteren Malmö kontralardan gol bulacağımızı düşünüyorum. Yani derken bir kontraya çıktık dediğim gibi.
Derken
Oyun geçişlerinde çünkü zafiyetler var. Beşiktaş da bunu iyi yapıyor. Son vuruşlarımız da iyi olursa bugün galibiyette ayrılırız diye düşünüyorum.
Beşiktaş'ın Malmö ile karşılaştığı, zaten Beşiktaş dışında bir tek Sivasspor karşılaştı bunlarla. Tüm karşılaşmalarda sadece bir galibiyet bir beraberliği var. Sadece ülke puanı için diyorum ki Beşiktaş kazansın. Yoksa ne Beşiktaş tutuyorum ne Malmö'yü tutuyorum. Senin geçen videoda dediğin gibi. İki takımı da desteklemiyorum. Ama kazanacak biri varsa o da inşallah Beşiktaş olur. O da senin için ülke puanı için diyorum ha. Yanlış anlama. Sen ne diyorsun?
Beşiktaş son üç senedir Kasım ayında kaybettiği puanlarla, kaybettiği maçlarla salıyor sezonu ve bize cehennemi yaşatıyor. Son iki maçta da kaybettik. Umarım biz bu sezonda öyle olmaz. Şu an bu maçta artık güzel bir tepki verip şöyle güzel bir galibiyet, yani bir sıfır değil dört bir, üç bir öyleli bir galibiyet istiyorum.
İnşallah istediğin gibi olur. Kalbim Fenerbahçe ile ama bugün Beşiktaş'ı destekliyoruz. İnşallah kazanırlar. Malmö çok sıkıntılı bir takım. İyiler yani. İnşallah Beşiktaş kazanır. Tahminimce üç iki ya da dört üç biter diye düşünüyorum. Bugün atabilirsiniz.
Gol mü lan? Ah be.
Ah lan ah lan.
Ve bu arada forvet Semih.
Dakika beşte sol taraftan Beşiktaş serbest vuruş kullandı. Masuaku'nun ortasında Paulista vurdu, kaleci kucağına aldı. Gol olabilirdi, tehlikeliydi. Bugün Beşiktaş'ın gerçekten kolu kanadı yok. Kanadımız yok.
Sizin var ya serisinden devre arasında
Joao Mar- Joao Mario kanat değil. Muçi kanat değil. Semih'i koyuyorduk. Semih de kanat değildi. Gerçekten kanatlara ihtiyacımız var.
en az iki üç tane bir de yani öyle bir tane de.
Kartal'ın yükselmesi için kanatlara ihtiyacım. Ne oldu o sakatı gösteriyorum.
E bir saattir işaret ediyoruz arkadaşınız yatıyor diye.
Bir saattir kalkmıyordunuz.
Topu atmadınız. Şimdi bize gelince mi atma atasın var?
Hadi lan. Hadi lan. Rafa ne yaptın ya?
La koşsana ya.
Allah'tan korner at.
Pas denedi ya.
Semih koşmaya devam etsene ya.
Yok Rafa kötü şey yaptı ya.
Kendileri bırakmadı ha. elli kere el kaldırdı bizim topçular kenara at diye.
Dakika dokuz, Beşiktaş Rafa Silva ile yaklaştı gole. Öncesinde Masuaku orta açarken Malmö'lü oyuncuyu felç etti. Kulağına geldi herhalde. Kulak zarı patlamış olabilir. Yerden kalkamadı. Kendi takımı atağa çıkarken kimse topu dışarı atmıyor. Top Beşiktaş'a geldi mi bekliyorlar ki hadi dışarı dışarı.
He.
Kardeşim kendi takım arkadaşını atmıyor dışarı. Beşiktaş niye atsın?
Sen atağa giderken kesmiyorsun atağını. Biz giderken niye kesek?
Beşiktaş'ta da Rafa Silva ile SEMİH KILIÇSAPLAR bir alver yapmaya çalıştı.
Anlaşamadılar. Dakika yirmi beş oldu maçta. İki tarafın birbirini tarttığı bir maç oluyor. Daha iki şut var maçta. İkisini de Malmö atmış. İkisi de isabetsiz. Herhangi bir tehlikeli pozisyon yok maçta. Sen de hoş geldin. Maçla ilgili ne düşünürsün kardeşim?
Hoş bulduk. Vallahi kardeşim güzel bir ayar verdim. Dedim bu saatte gelirim zaten atak olmaz. Olmamış da. Maçla ilgili Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum ama şu anda oyun üstünlüğü Beşiktaş'ta. Top Beşiktaş'ta. Hani ileride pas hataları şey falan, hani gereksiz pas hataları diyeyim. Son pasları yaparsa Beşiktaş'ın bir, birden sonra farka gideceğini düşünüyorum. Farktan kastım üç falan. Böyle takımlara karşı affetmeyeceksin yani. Bulduğunu atacaksın. Mesela bir tane atsalar tırı bir çeker oraya, hiçbir şey yapamazsın. Otobüs de değil ha, tır. Dorseli böyle büyük. <laughs> Formsuz bir Semih Kılıçsoy var. Belki kendini bulacağı maç da bu olur. Dediğim anda Beşiktaş bak ileride de iyi pres yapıyor.
Hadi lan.
İleride pres her zaman yorar. İnşallah yorulmazlar maçın sonuna doğru.
Vallahi iyi çıkardılar topu ama.
Presin devamında Malmö geliyor atağa.
Hayır hayır hayır.
Abo, Mert kurtardı.
Bravo Mert, bravo Mert, bravo bravo.
yüzde yüzlük pozisyonu kurtarıyor Mert. Dakika yirmi yedi.
Aferin Mert.
Yani bahsettiğim konu bu. Adamlar bir tane gelir atar.
Dışarıdan oyunun kaderini değiştirecek bir oyuncumuz da yok ha yani. Ver artık ama.
Ha.
E çal artık bunları, çalmayacaksın herhalde hiç ya.
Hadi lan.
Vur lan. O ayak nereden çıktı?
Yap bir şeyler ya.
Alakasız bir yerden ayak çıktı harbi ya.
Dakika otuz altı Beşiktaş geliyordu. Araya girdi Malmö.
Hadi lan.
Ah be.
Sekse var ya.
Şeş kaza gol yiyordunuz, şimdi şeş kaza gol atıyordunuz anasını.
Bir ters vuruş geldi. Kaleci kurtarıyor topu şimdi.
Nasıl bir takımsınız ya?
Beşiktaş pek etkili olamadı. Hatta hiç etkili olamadı ilk yarıda. Tehlikeli bir tane pozisyonu yok.
Bu arada buradan U E F A yetkililerine teşekkür ediyorum. Hani bu maçı geç saate koymadılar uyumayak diye. O kadar sıkıcı bir maç ki erkene koymuşlar. Hani maçı saat on bire koysalar şu an burada herkes bir koltukta yatmıştı yani. Öyle sıkıcı bir maç izliyoruz.
Vallahi öyle.
Son dakika bir gol yeme işi var mı?
Her toptan çıktılar ya. Bak gol.
Abo, Allah'tan adam iyi kontrol edemedi.
Allah'tan var ya adamlar eşek ya. Eşekler ya. Baba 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 baba.
Biz yemesek rahat eder miyiz?
Direği yaladı, dışarı gitti top. Malmö bir dakika içinde iki pozisyona girdi.
Baksana lan lan bak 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 bak.
Birinde adam kontrol edemedi. İkincisinde adamın şutu direği yalayıp dışarı gidiyor.
Mükemmel bir şut attı bence.
Mükemmel olsaydı gol girerdi.
İlk yarıda bu şutla birlikte bitiyor. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar Beşiktaş ikinci yarısı başladı. Umarım ikinci yarı güzel bir maç olur. Çünkü ilk yarıdan hiç memnun değilim. Beşiktaş genel olarak çok kötü. İkinci yarıya da Malmö hızlı başladı. Durun bakalım ne olacak. Artık bir oyun oynamamız lazım bizim ya. Orta sahamız bomboş. Adamlar çok rahat geliyor. Allah'tan beceriksizler. Bugün yenersek dualardan şeylerden başka da şeyi yok. Aynı Lyon maçı gibi. Dualar dedik, dua ediyoruz. Ya Rabbi sen Beşiktaş'ı galip getir ya Rabbi. Amin. Beşiktaş'ın duadan başka bir şeysi yok. Oyun yok zaten. Mecbur dua edeceğiz.
<laughs> Eğer Beşiktaş'ta diyorum ya bizim dualara kalmışsa.
Ama sanki bu Beşiktaş beddua yemiş.
İnanılmaz kötü bir oyun var ortada. Beşiktaş kasap dedi yani duaya ihtiyaç var dedi.
Abi başka Yenemeyiz ki.
Hani bir El Nesri'ye dua ettik diye kasap hemen benim burada yakalamışken Beşiktaş'a dua mı istedin?
Abi sen Lyon maçında izlemedin herhalde. Ben dua ettim burada. Sürekli elim böyleydi. İnmiyordu.
Hani her maç duayla Beşiktaş eğer bir yere geliyorsa dua edek. Avrupa'da ama.
Maç gelmez işte.
Salih kardeşim Avrupa'nın altını çizdi son anda. Beşiktaş'ın böyle bir şeyini görmedik. Malmö kontraya yakaladı mı? Harbi sıkıntılı geliyor.
Ben hala Beşiktaş'ın altmışa kadar bulacağı bir golle bu maçı iki sıfır ya da üç sıfır götüreceğini düşünüyorum.
Ben maçın başında dedim bol golü geçer. üç iki ya da dört üç biter falan filan dedim de imkansız yani. Maçın seyir zevki sıfır. Ne Beşiktaş top oynuyor ne Malmö top oynuyor. İkisi de sahanın içerisinde durmuş. Pas atıp pas veriyorlar. İnşallah bundan sonrası zevkli olur.
Abi bu adamlar ne yapıyor?
Adam Rafa'ya yetişemiyor ya.
Aha.
Hadi lan.
Penaltı.
At kendini lan.
Rafa Silva'nın oyuna isyanıydı bu artık hani bakın Rafa Silva'nın bu driblingi isyandı yani.
Out verdi ya.
Oyuna isyandı. Arkadaşlarına isyandı. Öncesinde Malmö'nün hani son pası verse adam boş kaleye topu yuvarlayacak. Artık hani Rafa Silva da bunun üzerine çıldırdı. Topu aldı. yetmiş seksen metre top sürdü. Kornerdi kornerdeydi hakem. Hani sanki kasap dua istedi de dua da sanki Beşiktaş'a yaramayacak gibi.
Dakika elli beş. Beşiktaş'ın oynadığı tam bir gebeş.
Tam bir leş.
Her şey leş.
<laughs>
Yeter ya. Bir oyun oynayın ya. Bırak Mario musun? Sen ne işin var ya?
Mario musun? Malmö'sün müsün?
İlk defa süper olmayan bir Mario gördüm.
Nesin sen? <laughs> Gelir mi?
Hadi lan.
Gelir mi?
Yaparsa sen yaparsın. At lan bunu. Vur.
<laughs> Oy.
Lan. Allah Allah. Lan neye atacaksınız bunu atamıyorsanız? Lan çekti var ya orada adam süpürdü. Ulan bari penaltıyı al be.
Sana bir şey diyeyim mi? Rafa da bitti ha. Bak şu koşuyla bak iki defa böyle koşu yaptı. Bitti bu adam.
Ama Rafa Silva Muçi'ye verse Muçi boş kaleye yuvarlayacaktı topu mesela, bu da var.
Orada Muçi'ye verecekti ya. Ya da atacaktın ya. Ya golü atacaktın ya Muçi'ye verecektin ya.
Dakika elli dokuz, Beşiktaş'ın maçtaki en net pozisyonu, zaten çok pozisyona giremedi. yüzde doksan sekizlik bir pozisyondu. yüzde ikilik şansı başardı yani Beşiktaş. Ama bu Beşiktaş'ı ateşler herhalde artık ya. Yani anladı gidebileceğini kaleye.
Yani.
Kalenin yolunu öğrendi Beşiktaş. Toparlar herhalde.
O pas oradan nasıl geçiyor ya? O pas, o adam nasıl geçiyor oradan ya?
Lan nasıl? Bak. Aa.
Ah.
Aferin oğlum.
Oy.
Bravo Svensson.
Beşiktaş toparlar dedik de.
Aferin lan.
Baksana Semih koşamıyor bile.
Hadi lan. Bu gol olsun bari be. Ya Muçi.
Vur lan.
Ya nasıl vuruyorsun ya? Ayağından çıksın da ne oluyorsa olsun.
Ya Beşiktaş toparlar dedim. Malmö üstüne geldi. Svensson müthiş bir müdahale. Yoksa net gol yani. Mert'le karşı karşıya kaleye vuracak.
Ama bir şey değil mi? Son anda almış biliyor musun?
Ve herif yazıyormuş ha sanki.
Şuna bak, vuruşa bak ya.
Onun devamında da Beşiktaş geldi. Muçi sol ayağıyla çok kötü bir vuruş yapıyor.
Artık var ya tam oyuncu değiştirme zamanı. Herhangi bir bölgeye değiştirip bir canlandırması lazım oyunu. Lan sen evindesin ya. Malmö kim ya? Türk takımları hep öyle ha. Böyle saçma sapan takımlara karşı bir şey yapamıyorlar ya. Galatasaray gitti. Espor kim gitti ondan zor bela üç iki yendi mesela. Şey dört üç. Geçen seneyi zaten demiyorum. Şifre takımlarına yenildik.
Abo.
Hayır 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 hayır.
Of.
El var mı?
Yok yok.
yüzde yüzlük pozisyon kaçtı.
Kapalı. Yalnız bu arada
Kurban olduğum Allah'a.
İnşallah var ya.
VAR'a gitse el olsa Beşiktaş on kişiye penaltı ol- oluyor.
Kurban olduğum Allah'a.
Sarısı var Masuaku'nun.
Ama eli yapışık da ha.
Yapışık da ben de yapışık diye gördüm.
Dakika altmış dört, Masuaku çizgide topu kurtarıyor. Malmö çok tehlikeli geldi.
Malmö bunlar.
Hiç Malmö'ye benzemiyor.
Bu arada eli açık mı lan yoksa?
Kapalı.
Yok, kapalı.
Yok, kapalı.
Kapalı ya, bayağı kapalı.
Kapalı, tamamen kapalı.
Abi dualarımı biraz da gol atması için yapacağım.
Masuaku'nun eli kapalı.
İnşallah kabul olur. Allah'ım Beşiktaş gol atsın. Gol yedirtmiyorum. Kurban olduğum Allah. Bari gol atsınlar bir tane. Amin. Haydi.
O kadar dua etti ki herhalde kaderde bugün Beşiktaş'ın yenmesi yok, yenilmemesi var herhalde. Onu engelliyorsun o dualarla.
Abi başta onun için ettim zaten. Kurban olduğum Allah da yedirtmiyor. Bari bir tane de attırsın. Hoca hadi hoca altmış altmış altı oldu ya. Değiştir artık. Yok bir şey. Başkasını da izleyek ya.
Yine aynı hatayı yiyoruz. Her seferinde aynı hatayı yiyoruz ya.
Biraz da o sıçsın yani. Ne olmuş?
<laughs> Aferin.
Aferin lan Semih.
Hadi lan git artık lan.
Ya Joao Mario. Ağlaya ağlaya gidiyorsun ya.
Oh!
Lan var ya öndeydi ha. Hafif şöyle şey yapsa. Ah ah Rafa, ah Rafa.
Dakika altmış altı, Rafa Silva'nın ceza sahasından ölü yaprak vuruşu üstten dışarı gidiyor.
Uzak tarafa vursa asarmış ha.
Beşiktaş'ın bekleri bir de Rafa Silva yani maçı istiyor. Diğer oyuncularda hani o şeyi görmedim. Biraz da Semih kıpırdasa. João Mario mesela top sürerken sanki böyle elli kişi
Emin abi şey oynadı.
Gitti ya.
belinden tutmuş gibi João Mario öyle top sürmüyor mu?
Sırtından çekiyorlar.
Joao Mario şey gibi, ağda kalmış gibi.
<laughs> Delay girmiş adama.
Dakika yetmiş iki, Joao Mario oyundan çıkarken ıslıklandı arkadaşlar.
Bak şimdi iki oyuncudan oyunun fark edişine bak şimdi.
Çok da büyük konuşmaya kasap, dur bakayım.
Ya büyüklükten değil, fark ediyor, illa ki edecek.
İnşallah bize doğru eder diyorum. Fark.
Bize doğru edecek tabii. Kime doğru edecek?
Rashica ile Al-Musrati girdi.
Hayır değil.
Endur'la Joao Mario oyundan çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Aha. Kale.
Oh! Uh lan. Ulan Semih.
Oğlum biraz daha köşeye lan.
Kılıcını çıkardı da saplayamadı.
Mesela
Dakika yetmiş beş, Semih'in şutunu kurtarıyor kaleci. Oyuncu değişiklikleri Beşiktaş'a yaradı gibi duruyor şimdilik.
Evet. Dikine oynayın.
Malmö'de biraz ön alan baskısı yaptı.
Dikine dikine.
Sonuç alamayınca onlar da şimdi yaslanmaya başladı. Futbolda altın kural. Yaslanana yaslarlar. Dediğim
Hadi.
Aha.
anda, dediğim anda
Hadi Svensson bir daha asist yap lan.
Vur lan.
Bir daha asist yap.
gol! Dediğim anda gol.
Gol be.
Futbolda bir kural vardı kardeşim.
Altın kural baba.
Demek ki Rashica lazımmış moruk.
Ha, futbolda altın kural.
Bir de asistini yap dedim, yaptı vallahi.
Yaslanana yaslarlar dedik, yasladı Beşiktaş.
Abi bugünün bugünün adamı var ya, Svensson. Allah'ına kurban lan sana Svensson.
Çok iyi oynadı ama.
Savunmada tektin, çıktın, ortanı da açtın, çok güzel gol attırdın. Helal olsun sana. Bu maç sana yazar.
Güzel ya, işte böyle ya.
Ne beğenmezler. Bizi beğenmezler emmoğlu.
Yani bu çok mu zordu ya?
Rashica'nın attığı top dayı bak. Tık. Bu kadar. İleri bir pas hemen.
Zincirin ucu çözüldü artık.
Beşiktaş'ın tek yapması gereken çok fazla yaslanmadan kontrollü bir şekilde Malmö'nün hatasını bekleyip kontralarla ikiyi bulmak dediğim anda yine konuşmaya
Mesela.
Hadi Muçi.
başladık. Ey Muçi verdi pası.
Yapma ya. O nasıl pas ya?
Beşiktaş oyunun kontrolünü tamamen eline aldı o iki değişiklikle.
O kadar haklısın ki.
Rashica da El Nusrati, bu ikisi bile oyuna ne kadar etki edeceğini görün dedim bak. Golü bulduk. Üstünlüğü de aldık. Oyunu da elimize aldık. İnşallah bir gol daha buluruz.
O ne?
Aferin lan Semih.
Vur lan. Vur lan.
Artık saplamanın zamanı gelmedi mi Semih? Saplamanın zamanı gelmedi mi?
Gol be, gol be. İşte bu ya.
Bunu yapacağım.
Dedim bugün saplayacak diye.
Hadi bana da ayıp olmaz.
Sana,
<laughs>
Semih böyle var ya.
sana, sana ligde çakması lazımdı, çakamadı.
Dedi soktu.
<laughs>
Semih ya bugün var ya öldü bitti dediler.
Vallahi.
Demişler kral öldü.
Buna ihtiyacı vardı.
Hani biz seni bu yüzden telefonu çek ya.
Semih'im ya. Semih çok ileride çok tek kaldı ha. Bakma siz bir şey yapmadı diyorsunuz da tek kalıyordu.
Ben tribe sok.
Ama Semih bunu da atamasaydı Rashica bomboştu, çok ağır küfür yerdi yani.
Bunu da kendi başına aldı hatta.
Aa, aa, dur.
Şuna bak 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 bak.
Ama çok temiz gol değil mi ya? Önüne alışı, adamdan sıyrılışı, vuruşu.
Abi artı beş milyon yaz bakayım Semih. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Oo!
Oğlum var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Olmayan bir şeyden bir şeyler oldu.
Oğlum. Ulan elli kişinin içinden çıktı ha.
Adamın yanında Messi'nin bir tane pozu var ya, çevresinde altı kişi olan. Aa, Semih'in yanında da beş kişi, bak kaç, beş altı kişi var mı
<laughs>
iki, dört, altı, sekiz, on.
Semih'in yanında da?
Ah ulan ah girse var ya.
Ah bunu tıklasa içeri.
Bir de U E F A'da atıyor.
Onu tıklasa artı on bak, buna artı on yazardı.
doksanıncı dakikada Semih beş kişinin arasından sıyrılıp şutunu atıyor, yandan dışarı gidiyor.
Kasap hiç merak etme.
Ama var ya.
Montella artı onu, artı ona.
Semih, Semih var ya orada kılıçtan yara yara gitti böyle.
Montella artı ona bir çiziye indirir yani.
Ah ulan.
Uzatmalar maça artı dört eklendi arkadaşlar.
Çıkmadı. Çıkmadı hocam.
Götür oğlum Salih. Ver önüne. Götür oğlum.
Git.
Vallahi beşe dört
Jetson da gitti lan. Ya o nasıl top ya?
dörde bir
Nasıl bir pas?
Hani soyunma odasına ağaç sokarım yani.
pozisyonu yedi Muçi.
Ağaç sokarım o Muçi'ye ben. O koşanların hepsi güzel faul.
Yine bir şey yok.
Tek.
Öbüründe var da bence orada bir şey yok.
Uzatmaların ikinci dakikası Salih'in dediği gibi arkada beş kişi koşuyor. Eşek mi onlar, boşa mı koşuyor? At şu, atacaksın şu pası yani. Bir de bir kişi adam defansta.
Bunu atamıyorsan zaten hani şu ha bir şey demiyorum ya. Bizde de atamayan var.
Lanet olsun.
Aman hocam.
Bir şey oldu amına koyayım.
Gol.
Yediniz.
Offside, offside,
Ya
Allah Allah.
offside, offside.
atamayana atarlar işte.
Offside.
Offside abi. Bir an var ya Doğan boşa gitti sandım, kurban oldum Allah.
Moçin'in atamadığı pasın devamında Malmö golü buluyor.
Malmö.
Ancak pozisyon offside verdi hakem.
Ben offside diye gördüm de değilmiş.
Offside de olmayabilir ha.
Sanki değil.
Değilmiş.
Offside yok sanki.
Sanki değil.
Offside değilmiş.
Golü verirler belki.
Gol verildi bu arada.
V A R incelemesi bekleniyor. Golü veriyor arkadaşlar hakem. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Allah'ım çok şükür ya Rabbi.
Lyon intikamı alınmıştı. Yetmedi. Malmö intikamını da alıyor beşiktaş.
Bak ikinci yarıda üç gol oldu.
İnşallah ikinci yarı da şey Galata'dan bir intikam alır.
Ona öyle demeyelim hocam, öyle demeyelim.
Ajax'tan da intik... Pardon.
Arkadaşlar videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.